Günümüzde kullandığımız tıraş bıçakları nasıl ortaya çıktı? 19. yüzyılın sonlarında tıraş olmak zordu. Erkekler genellikle ustaların kullandığı ağır ve keskin bıçaklarla tıraş oluyordu. Bu bıçaklar kullanım sırasında sık sık bilenmeliydi ve ustalık gerektiriyordu. Evde güvenle ve kolayca tıraş olmak neredeyse imkansızdı. Ta ki bir adam ucuz, keskin ve kullan-at bir bıçak fikri üzerine yoğunlaşana kadar. Amacı herkesin evde kolayca ve güvenle tıraş olabilmesini sağlamak. Bu kişi King Camp Gillette, Chicago'da doğmuş bir mucit ve iş insanıydı. Gillette 1901'de ince, hafif, ucuz ve keskin çelik bıçaklar üretmeye başladı. Bu bıçaklar kullan-at özellikteydi. Yani tıraştan sonra değiştiriliyor ve tekrar bilenmeye gerek kalmıyordu. Bu bıçaklar özel olarak tasarlanmış tutacaklara yerleştirilirdi. Böylece kullanıcılar ustalar gibi bileme derdi olmadan tıraş olabiliyordu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Amerikalı askerlerin standart tıraş ekipmanlarına girmesiyle jilet kullanımı hızla yayıldı.